Editör'den. Sevgili çocuklar, bahar geldi, umutla bir olup geldi. Dünya yine bütün canlılığını sundu, çiçekler güneşi selamladı. O gümüş derelere, soğuk pınarlara, cennet gibi kırlara, sisli yüce dağlara, gölgesi bol ormanlara doğru koşmanın tam zamanı. Bu sene baharı biraz buruk karşıladık. Hüzünlü açtı ağaçların çiçekleri. 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli yaşanan büyük deprem hepimizi çok üzdü. Doğal afetlerin hayatımızın bir parçası olduğunu daha iyi anladık. Bu süreçte bir olduk. Birbirimize can olduk. Yaralarımızı hep birlikte sardık. Depremzede kardeşlerimize göz aydınlığı olmak için çabaladık. Onların acılarını ve yalnızlıklarını paylaştık. En sevdiğimiz oyuncakları onlara armağan ettik. Çocuklar hep gülsün diye hepimiz el ele, gönül gönüle verdik. Yeni arkadaşlar edindik, yolculuklar yaptık. Kuşlar ve leylekler eşlik etti umutla kaplanan göğümüze. Sevgili çocuklar, bu üzücü olaydan sonra başımıza ne gelirse gelsin bir vücudun organları gibi olduğumuzun bilincine vardık. Dergimizin bu sayısında yardımlaşmayı, merhameti, sevgi ve fedakarlığı merkezine alan birbirinden güzel hikaye, masal ve şiirleri sizlerle paylaşmaya karar verdik. Hep birlikte baharı karşılayalım şimdi. Kır menekşesinin soğuklara inat açıp mis kokusuyla tüm doğayı sarması gibidir yaşamak. Haydi kırlara yolculuk yapalım. Orada bir köy var uzakta. Tüm köyler gibi yeniden yeşerteceğimiz, tüm köyler gibi bizim.